Hayır. Seni neden yarıyor? Merhaba arkadaşlar. Selam, merhaba arkadaşlar.
Oyun oynuyorum. Mod verir misin?
Yok. Mod kimseye vermiyorum. Ben Mahmut demiş. Hangi Mahmut? Yeni harita geldi arkadaşlar. Ofis haritasını oynamadınız mı? Yeni ofis haritasını canlı yayında sizlerle beraber oynamak istedim ben. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Zula Strike macerasına devam ediyoruz. Ee, oyunda da güzel güzel gelişmeler olmaya da bir yandan devam ediyor. Ee, yayınımızı paylaşırsanız arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Çünkü biliyorsunuz ki e, burası daha yeni. Güncelleme ne zaman? Yeni bir güncelleme geldi ama bir güncelleme daha geliyor. Yine e, karakter geliyordu yanılmıyorsam. E, bir yandan da ben yeni ofis haritasında oynamaya başladım. Ofis haritasıyla alakalı e, sizlerin de şeylerini merak ediyorum. Düşüncelerini merak ediyorum. Bu arada oyuncu musun be? Koşu animasyonu için şu anda bir değişiklik planlamıyoruz. Bakalım inşallah bombaya oturur birileri dedik. Merhabalar. Bizi şey yaptı. Ofis haritası Zula Mobile özel sanırım. Evet, Zula Strike'a özel.
İki kişi.
Oyunumuzun adı Zula Strike. Bana ama şeyi hazzı veriyor. Ee, internet kafe haritasının hazzını veriyor. Böyle birazcık şuradan kasıyor mu yayın? Şu an ben bir kasma görmüyorum ama e, kontrol ederim.
Bir kontrol ederiz. Hemen şöyle bir kablo değişikliği yapalım. Ee, şurada bir ayarlama yapalım. Hemen arkadaşlar. Kastığını söyleyen arkadaşlarımız vardı.
Kelle avcısı. İki kişi.
Video yakalama. Neredesin video yakalama aygıtımız? Ee, evet. Camlink. Hemen şöyle yanlarını keselim. Evet. Şunu da şöyle oturttuk muydu? Hmm. Hemen bir saniyenizi rica edeceğim. Sevgili arkadaşlarım. Ha, buradan fazla kesmişiz söylemiyorsunuz ya. Ha, şöyle yaparsak eğer. Bence gayet, evet. Şu anda evet, bence gayet daha güzel oldu. Ayarlamalarımızı da yaptığımıza göre oyunumuzu oynamaya devam edebiliriz. Bence şu an evet gayet akıcı. Hayat. Gel bakayım buraya.
Asist kralı.
Asist kralı olduk. Her bütün killerimi çalıyorlar ya. Evet, on altı kişi bizi izliyor ama like atan sayısı sadece bir. Sizce bu normal mi? Sizce bu arkadaşlar ofis nerede ki? Bizim ofise benzemiyor. Bizim ofiste böyle yerler yok. Bizim ofiste böyle yerler olsaydı bilirdim. Hayat, beni neden yoruyorsun? Madem çok
Seri bozucu. Lider katili. Tam isabet. İki kişi.
sebebi çok. Yapma. Kar doksan sekiz ne zaman gelecek? Kar doksan sekizi bekleyenler like atsın. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben beğeni senin için attım. Tatlış abi çok teşekkür ederim canım benim. Kasa açarken oyundan atıyor.
Maçı kaybettin.
Bunları destek talebi olarak açıyor musunuz arkadaşlar? Benim sorum bu. Şimdi Platin karakter kasasından ne çıkarttık bakalım. Ne çıktı? Rosa çıktı ve ee, Sogi çıktı.
Bu arada bir etkinliğimiz vardı bizim ya. Etkinlik modları. Evet, bıçak bakalım. Henüz açılmamış. bir saat on dört dakika sonra açılacak. Pi. bir saat on dört dakika sonra yayın açsaydık keşke. Özel oda oluştursam oda maçı yapsana gelelim. Var mı gelecek olan? Oda maçı yapsak gelecek olanlar like atsın. Gece monitosu harita monitosu ya. Haritası gelecek mi? Hadi bakalım bir tane yapalım. Ee, odanın bilgilerini size nasıl gösterebilirim? Bence şöyle gösterebilirim. Şöyle. Aha. Böyle yaparsak ama ben de gittim. Bir dakika dur. Dur orada dur. Video yakalama her zaman yukarıda olsun. Evet. Şöyle yaparsak odanın bilgilerini size hemen gösterebilirim. Abi orijinal kuantum sesi. Okey, futbolcu Mustafa. Her şeye like atsınlar diyorsun. Bakalım nereye gidecek. Ya bana bir like, bir, bir like hak etmiyor muyum arkadaşlar? Bir like hak etmiyor muyum? Kimse de like atmıyor yani. Hesabım durduk yere ban yedi demiş birisi. Durduk yere ban yemez. Bir de hangi oyundan bahsettiğini yazman lazım canım benim. Benim canım hangisini? E, şu anda gelen arkadaşlarımız var odaya. Evet, daha ne yapayım yani? Özel oda. Odanın bilgileri de burada. Özel oda takım maçı ofis. Hadi bakalım ofiste bir takım maçı yapalım. Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun. Sebebi çok. Evet. Şu anda odamızın odamızda bir kişilik yerimiz kaldı. Kaptan Ustura geldi. Evet, Ustura geldi. Siz istediğiniz için geldi arkadaşlar. Desteği attım kaç kere hala gelmiyor. Ne gelmiyor? Futbolcu Mustafa. Orijinal kuantum. Şimdi desteği sizin her yazdığınız şey hemen anında olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Maç üyeleri takımı uygun olmalıdır. Arkadaşlar ee, herkes maç başlatmak için uygun olsun. Hazır verin. Herkes ha muhtemelen bazı arkadaşlar haritayı indirmediler. Hadi in, hadi in, hadi in. Biz istiyoruz yapıyorlar ekip, sağ ol kaptan demiş. E, niye başlamıyor maç? Evet.
Niye uygun değiliz arkadaşlar? Başlat basıyorum ben. Heh. Evet. Bozkurt sıfır sıfır yedi yüzüne başlayamıyormuşuz. Hadi Bozkurt indir ya da odadan seni uğurlayalım. Şöyle yapalım. Kime vereyim? Sero neredesin? Odayı transfer ettim Sero'yu. Sero başlat bakayım. Kaptan çoğu bug'ları desteğe yolladım. Güzel yapmışsın. Hadi başlat. Takım lideri bekleniyor. Takım lideri Sero sensin şu anda. Abi Mehmetçim ee, başlamıyor. Tamam o zaman odayı ayrılalım. Normal bir odada maç yapalım. Herkes ofisi aynı anda aratırsa mesela karakter haritanın altına düşüyor demiş. Ee, Mehmet Fikirli, burası sen muhtemelen Zula P C'de ban yedin. Burası Zula ee, Strike'ın yayını. Rica ediyorum senden birazcık şey yapalım, saygılı olalım. Biraz ne yapalım? Ee, yoksa ben şu şekilde seni ne yazık ki ama ne yazık ki geçici olarak bir on dakikalığına susturmak durumunda kalacağım. Abi senin mobilde ekledim. Abi oyuna girmiyor. Niye? Hangi oyuna? Şey Zula Strike'a mı? Evet, şu anda ofiste bir ölüm maçı daha yapmak için her şeyimiz hazır. Sevgili kıymetli kardeşlerim. Özel odayı, özel odayı iptal ettim arkadaşlar. Şimdi özel odayı iptal ettik. Bundan sonra da bir tane Sabo oynarız. Oha on ikiye on bir. Üf. Oğlum gel bakayım sen buraya.
İkisi yerde.
Şu iki. Şu üç.
Darbe.
Gel. Kardeşim sen de düş. Bak şuradan geliyorsun. Bombayı yiyorsun. Hadi be ölmedi. Ee, Zula Strike içerikleri üreten arkadaşlarım. Bunlara bizim desteğimize ulaştırın. Sizden rica ediyorum. Hadi bakalım. Evli.
Eğleniyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi çılgınlar gibi oynuyor. Peki haritayı nasıl buldunuz arkadaşlar? Harita ne durumda?
Seri bozucu. İki kişi.
iki.
Lider devrildi.
Herkes şu anda chat'e haritalar niye kalktı? Hangi harita kalktı? Ulaşırsam ne olacak kaptan, ben üretiyorum. Yani bakalım kanalını inceleyelim, sana destek oluruz. Zula P C, Zula P C'de oynuyorum. P C'de oynayan P C'nin yayını az önceydi arkadaşlar. Bu e, ah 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 kardeşim. Ofis çok iyi ama herkes tek niye yok? Ofis herkes tek. Bak bu not. Ee, bunları ofis herkes tek neden yok? Kar doksan sekiz ne zaman gelecek? Başka oyunla alakalı ne sıkıntılar yaşıyorsunuz? Hadi anlatın bakalım. Bu bir dertleşme yayını olsun. Birazcık da like yayını olsun ama like atmıyorsunuz. Böylece biz kanalımızı büyütemiyoruz. Kaptan sekizde shorts atacağım bugün. Açtım kanalı. altı abonem oldu. Harikasın. Ee, oyunda adın ne? Kaptan A T X arkadaşlar. Benim adım bütün oynadığım oyunlarda Kaptan A T X'tir. Derken Seko! Niye vuruyorsun beni? Kuantum sesi lütfen. Okey. üç seviye kasanın oranını yükseltmesi lazım. Abim yeni P E S ne olacak? Valla e, onu açıklarız. Attım like. Like atan ellerin dert görmesi. Kaybettik maçı. Kaptan tüm duyuruları yapacağım demiş. Ayrı odalarda olmana rağmen sesleri duyuyorsun.
Maçı kaybettin.
Nasıl yani? Atakancığım bunu birazcık aşar mısın canım? Maçın ortasında ana menüye dönmüyor. Hmm. Abi şunu oku lütfen. Okudum oğlum, hepsini okuyorum. Abi P C'deki gibi kuantum. Tamam oğlum. Tamam Mustafa'cığım. Tamam canım. Tamam. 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 Şimdi bir tane de sabotaj oynayalım arkadaşlar beraber. Bir yandan da sohbet edelim. Hmm. Şöyle. Yok. Ben ölüm maçı istemiyorum. Bakın ölüm maçı istemiyorum. Sabotaj istiyorum. Sabotaj Safranbolu mu olsun? Yok. Biraz daha hızlı bir harita istiyorum. Ha, evet. Sabotaj istiyorum. Sabotajı görelim bakalım be. Ben de geldim demiş. Bakalım. Atakan işlemiyor demişsin. Okey, bundan not aldım. Mermi işlememe sorunu.
Evet. Bakalım. Hızlı hızlı yeneceğiz biz şimdi. Çok rahat bir hızlı maç olacak. Abi silahın ve karakterlerin adı değişsin demiş. Neden? Yani silahlar okey de karakterler neden? Ve maç başladı. Şimdi biz bombayı neydeyiz biz şu an? Okey.
Bomba bölgelerini koru.
Böyle bir gidelim. İngilizce isimler var ya. Arkadaşlar onlar yabancı karakterler. Bu Zula P C'de de İngilizce isimler var. O bu bir.
İlk hamle. Tek başınasın.
Abi tek başıma olamam ben ya. Nerede benim bu takımım?
Bomba kuruldu.
Bombayı kesin A'ya kurdu bunlar. Benim ben dört kişiyi nasıl vurayım arkadaşlar?
İki kişi.
Hadi bu bir. Hatta saniye de yok ki. Yani Felix.
Çık ettin.
Arkadaşlar ben dört kişiyi nasıl vurayım? Abi müsaaden olursa bir şey söylemek istiyorum. Estağfurullah. Burası sizin yeriniz arkadaşlar. Arkadaşlar burası sizin meydanınız. İstediğinizi e, saygı çerçevesi içerisinde.
Bomba bölgelerini koru.
Buradan sesleniyorum. Lütfen oyundaki karakterin adı vesaire silahların eski haline gelsin demiş. Dostlar şikayet. Evet Hasan'cığım çok teşekkür ederim. Bakalım. Şurada birilerini arkalayabilecek miyiz? Bunlar B'ye mi gidiyor, A'ya mı gidiyor? Buradan mı gidiyor bunlar acaba? Ha, bizimkiler.
Tam kafadan.
Neredeyse gidiyordum ha. Burada var mı biri? Bak bizimkiler fena oynamıyor bu sefer.
İki kişi.
Tamam, bunu da hallettim.
Bir kişi daha.
Genel chat gelsin. Bu da güzel bir öneri. Abim sana istek attım, kabul eder misin? Bu bir öneri değil. Bu bir rica. O da güzel. Şurada zaten bizden biri var. Canım neredesin? Bakayım adına. Felix. Bir, iki. Felix kesin A'yı zorlayacak ha.
Bomba kuruldu.
Bak ben dedim.
Şöyle Felix'in bir aklını karıştırdım. Felix senden... Ah Felix çıldırtıyorsun beni. Arkadaşlar like atalım, yayını paylaşalım. Ve silahlar eskisi gibi max olunca kırmızı animasyon oynuyordu. Onlar geri gelsin. Rain Nox ile attığınız V S'de niye hile açıyordu? Hile değil arkadaşlar. yüzde doksan zırhtı o. Ee, takım ölüm maçında öldürmeye elli yapın demiş. Z P ile daha çok teklif gelsin demiş. Yayın kasmıyor. Şu anda ben de yayında herhangi bir kasma göremiyorum.
Maçı kaybettin.
Ama siz öyle olduğunu söylüyorsanız tabii ki inceleriz. Arkadaşlar ikinci turu da kaybettik bu arada. Benim biraz bir tık daha agresif oynamam gerekecek galiba. Ama karşı takımda Felix, bizim takımda ben varım ama Felix benden daha iyi oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Böyle bu ortadan arkalamaya
Tam kafadan.
ikisini aldım.
İki kişi.
Felix'le benim aramda geçiyor maç şu anda arkadaşlar. Aha.
Üçlü darbe.
Evet. Bu el bizim arkadaşlar.
Lider katili.
Çünkü ben Felix'i indirdim. Bakın söylüyorum, bu el net olarak bizde. Rahat olun. Bizim takım rahat olsun. Hatta bırakın ben hepsini, kalanların hepsini de ben yakalar vururum. Bizim takım bir şey yapmıyor zaten.
Bomba kuruldu.
Gördüğünüz gibi bizim takım bir şey yapmıyor. Ha, bombayı kurdular mı? Bizim takım rahat olsun dedim de bu kadar da değil. B'de arkadaşlar. B'de bomba B'de. Bomba B'de. Koş.
Dörtte dört.
Ama ikisini birini düşürdüm.
Bir kişi kaldı.
Zaman kalmadı.
Kat.
Zaman. Nerede bomba? Bu arada team kill der, derler bunu arkadaşlar. Team kill e, daha önce atmayan varsa.
Bomba imha edildi.
<sighs>
Maçı kazandın.
Şu an Felix, yani Felix'i düşürürsek karşı takımı yerim abi.
Bomba bölgelerini koru.
Felix'in üstüne oynaması lazım bizim takımın. Ben onu halledeyim. Bak şu an keskine geçti galiba o. O. Çok kötü. Çok kötü. Abi bütün takım üstünden geçtiler. Tamam, bu el bizde alamayız. Abi Ramazan'a özel sabotaj gece haritası gelsin. Şu an burada öyle bir şey yok. Jiroskop aç. Arkadaşlar benim oynadığım cihazda jiroskop oynamak imkansız. Çünkü kocaman bir cihaz var elimde. Ee, Z M Mahmut musun sen demiş. Jiroskop. Ama jiroskopla oynayanlara da helal olsun. Ben çok beğeniyorum.
Bomba kuruldu.
Ahmet abi geceleri özel teklif gelme şansı var mı? Veya dört üç saatlerine bahsediyorum demiş.
Maçı kaybettin.
Bomba bölgelerini koru.
Genel chat istiyoruz oyunun gelişimi adına. Güzel bir öneri bu. Bakalım. Felix'i düşürürsek bir şeyler yapabiliyoruz ama Felix'i düşüremediğimiz senaryoda bizim içimizden geçiyorlar ama Felix de benim içimden geçti.
İki kişi.
Tüh. Desen, silah, harita gibi önerilerimizi desteğe ulaştırabilirsiniz. Hasan güzel yorumlar yazıyorsun. Abi şu bota... Evet, şu anda bizim takımda ben, karşı takımda Felix'in mücadelesi devam ediyor ama Felix benden daha iyi bir oyuncu. Yeni sezon sızıntısı gelir mi? Gelebilir. Ama siz like atmıyorsunuz. Birazcık beni üzülüyorum buna. Ben tek başıma burada şey yapıyorum. Benim son seviye hesabım var ve bir sürü satın almam vardı. Hesaba ulaşamıyorum. Bunu destek talep açabilirsin. Abi cevap vermeden özel teklif geceleri gelir mi diye soruyorum. Örnek.
Maçı kaybettin.
Valla bunu bir sormam lazım. Botları kaldıramayız arkadaşlar.
Roller değişiyor.
Çünkü e, botlarla oynayan arkadaşlar da var. Yani e, oyunun her saati yoğun olmuyor ve eşleştirmeleri de yapabilmek adına böyle bir şeye ihtiyacımız oluyor.
Bombayı kur ve patlat.
Bence bu eli kazanma ihtimalimiz yok. Felix zaten ustura kaslarda çıkar mı? Çıkabildi. Kasalarda çıkar mı? Bir bakmamız lazım onun açıklamasına. Bana biri mesaj atmış. Kim atmış? Ay.
Maçı kaybettin.
Yenir Omega üç. Yenur.
Bombayı kur ve patlat.
Markette ha dur lan, bitmemiş maç. Ben bitti demeden bitmez. Ben şimdi B oynayayım da sana bir gör Felix. Lan bir el kazandık, onda da benim Felix'i vurduğum elde ha. Şu bir. Eğer ki şöyle yapabilirsek, şuraya bomba koyup bunu koruyabilirsek ki birazcık zor.
Bomba kuruldu.
Bence kazanma ihtimalimiz var bu eli.
Sonuncu.
Aha, hepsini yedik.
Maçı kazandın.
Çünkü arkadaşlar B oynamamız gerek.
Bombayı kur ve patlat.
Abi e-spor gelir mi? Gelir. Niye gelmesin? Şimdi ben B'ye az önce gittiğim için biraz daha hazırlıklı olacaklardır. Bomba! Bomba, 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 bomba. Ah be, Lucas Sama var ya, o da beni iki kere vurdu. Ulan iki kişiyi öldürmüş, ikisi de ben he. Kelebek isteyenler var. Ee, bence kaybettik böyle.
Maçı kaybettin.
Bunu kaybettik. Olsun. Arkadaşlar çok güzel bilgiler verdiniz bana. Çok çok teşekkür ettiğim bir yayın daha oldu. Zula Strike'da. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ben kaçar.